Memox 1000 wattlık alternatörü kullanarak bir insanın ne kadar enerji üretebileceğine dair basit bir test yapmak istedik. Kurulu düzende 3 tane 24 volt 75 watt'tan oluşan 2 çarpı 75 watt'tan oluşan ampuller var. Dolayısıyla devrede 150 watt'lık 150 çarpı 3 yani 450 watt'lık bir yük var. Diyot kullanmadık bu testte. Sadece alternatif çıktıları alarak ampullere bağladık. Alternatörümüzün ucunda da merkezden 15 santim açıkta çevirmeye yarayacak bir kol monte ettik. Şimdi testimize geçiyoruz. Yaklaşık 60 devirde ampuller kızarmaya başlıyor. Bu arada küçük bir aksaklık oldu. Hemen düzeltip devam ediyoruz. Evet, 450 wattı 450 wattlık yükü aşağı yukarı 200 watt 200 devir civarında oldukça iyi biçimde çalıştırıyor.